Which planet is the largest in the solar system? Jupiter.
Web Ustası YouTube kanalından selamlar. Bugün yine yüzünüzü göstermeden, hatta sesinizi bile kullanmadan harika izlenmeler, harika gelirler elde edebileceğiniz bir kanal nişi oluşturacağız. Bu arada bugünkü hazırlayacağımız videoyu dilerseniz TikTok'ta, dilerseniz Instagram Reels videosu olarak, dilerseniz de YouTube Shorts videosu olarak paylaşabileceksiniz ve gelire açık bir kategori, yani para kazanmam açılmaz diye bir durum yok. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün birkaç uygulama kullanacağız. Birincisi tabii ki Canva olacak. Canva'da tasarım oluştur diyeceğiz ve herhangi bir dikey video formatını buradan seçeceğiz. Ben kılavuz olarak Instagram Reels videosunu seçiyorum. Şu anda önümde boş bir sayfa var arkadaşlar. Tasarım bölümüne girdim ve buraya biliyor muydun yazacağım. Hemen ardından burada istediğim şablonları bulacağım arkadaşlar. Hemen şuradaki sarı ilgi çekici şablonu aldım ve bazı bölümleri silerek çalışmama devam edeceğim. Ve hemen bu sayfayı bu şekilde paylaş diyeceğim, indir diyeceğim ve dikkat edin, burayı P N G formatında, yani sabit bir formatta indireceğim arkadaşlar. Bu burada yine dursun. Evet, gördüğünüz gibi indi. Şimdiki ayağımız ise ChatGPT. ChatGPT'ye şunu yazacağım. Bana on kısa genel kültür soru ve cevabı hazırlar mısın? Kolay sorular ve cevaplar olsun dedim. Bunu zaman kaybetmemeniz için daha önceden yaptım. Sizler de bunu yazdığınızda değişik cevaplar, değişik sorular göreceksiniz. Şimdi buradaki sorular kalsın arkadaşlar. Ben hemen ne yapıyorum? Eleven Labs'e giriyorum. Eleven Labs'te girişimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradan kendime eğlenceli bir ses seçmem gerekecek. Yanında zaten sesin türü yazıyor. Ben buradan bu sesi seçiyorum arkadaşlar. Ayarlarına dokunmayacağım. Text bölümü birazdan. Şimdi ChatGPT'ye gidiyorum ve soruyla cevabını buraya yapıştıracağım arkadaşlar. İlk sorumuzun ve cevabını buraya yapıştırdım. Tabii ki buradaki Türkçe ama bizler ChatGPT'de bunu İngilizceye çevireceğiz. Bunu İngilizceye çevirir misin dedim. Tabii ki de birazdan çevirecek. Sonuçlarımız hemen burada arkadaşlar. Ve şimdi sorularımı teker teker Eleven Labs'e kopyalayıp yapıştıracağım ve seslendirilmesini sağlayacağım. İlk sorumuz ve ilk cevabımız arkadaşlar. Generate dedim ve İngilizce dilinde seslendirdim dostlar. Şimdi bunu da hemen şöyle indiriyorum. Hazırda dursun. Şimdi Google'a giriyoruz ve arama bölümüne Adobe Animate from Audio yazıyoruz. Enter'a tıkladığımızda karşımıza hemen şurada çıkacak arkadaşlar. Animate your audio for free yazacak. Buna tıklayacağız ve istediğimiz bölüme ulaşmış olacağız. Şimdi buradan bir giriş yapmamız gerekecek. Sign in diyorum ve herhangi bir Google hesabımla stüdyoya erişimi sağladım dostlar. Merak etmeyin, Tamamen ücretsizdir. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Adobe'un bizlere vermiş olduğu ücretsiz harika bir uygulama burası. Bakın sağ kısımda birçok karakter var arkadaşlar. Hatta yeni yeni karakterler de eklenmiş durumda. Bugün bizim işimizi görecek karakter hemen buradaki Sticky arkadaşlar. Buna bir kez tıkladım. Buradan karakterimizi seçtikten sonra hemen background'a geldim. Background'dan eğer transparan arka planı seçerseniz bu şekilde görünecek. Yani tek başına karakterimiz görünmeyecek. Bu yüzden ne yapacağız? Burayı yeşil perde yapacağız arkadaşlar. Yani green screen. Şöyle açık tonlar daha iyidir diye düşünüyorum. Tabii ki bu karakterimiz böyle kalmayacak. Hemen buradan browse diyeceğiz ve az önce Eleven Labs'ten indirdiğimiz soru cevap sesimizi buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra hazır olacak.
Which planet is the largest in the solar system? Jupiter.
Ve gördüğünüz gibi Eleven Labs'te oluşturduğumuz sesi animasyon haline de getirmiş olduk. Şimdi buradan yapmam gereken download demek ve indirmek dostlar. İndirme işlemi tamamlandı. Şimdi tekrar Canva'ya geliyorum. Yeni bir sayfa daha ekliyorum. Buraya bir geri sayım ekleyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla bileşenler bölümüne geri sayım saat yazdım. Hemen buradan animasyonlu olanları seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan eğlenceli bir saati seçip sayfama ekliyorum. Bu bizim geri sayımımız olsun. Evet, quiz'e de uygun bir saat olmuş oldu arkadaşlar. Ve bunu da bu şekilde indirin diyerek M P dört formatında indiriyorum. Sadece sayfa ikiyi indirmesini istiyorum. Bu arada biz CapCut'a dönelim arkadaşlar. Az önce oluşturduğumuz tüm parçaları buraya atmaya başlayalım. Öncelikle karakterimizden başlayalım ve hemen şuradaki formatı da dokuza on altı olarak ayarlayalım. Şu şekilde buradaki görselimizi de atalım ve bunu arka plana yerleştirelim. Karakterimizin gerekli düzenlemelerini yapalım. Biraz büyütüp biraz küçültebiliriz ve chroma key aracılığıyla bu yeşil perdeyi arkadan kaldıralım arkadaşlar. Hemen şu şekilde yeşil alana tıklıyorum ve buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra arka planımda kaldırılmış oluyor. Şöyle bir izleyelim.
Which planet is the largest in the solar system?
Şimdi diğer parçamızı, yani bu saat görselimizi hemen karakterimizin ardına ekleyeceğiz arkadaşlar. Soruyu sorduktan sonra iki üç saniye boyunca geri sayımımız çalışmış olacak. Burada ikinci saniyede başladı ve beşinci saniyede, yani şuralarda geri sayımımın bitmesini istiyorum. üç saniyelik bir geri sayım olsun. Şurayı da buna göre büyütelim ve hatta şurayı da biraz büyütüp cevap alanımız yapalım arkadaşlar. Şimdi bu karakterimizden sesi ayıracağız arkadaşlar. Neden? Cevabın hemen şuradaki bu ampulün altında belirmesini istiyorum. Sağ tıkladım. Hemen buradaki seçeneği, yani Extract Audio yazan bölümü seçtim ve sesim aşağıya ayrılmış oldu. Şimdi artık bu yukarıdaki animasyonu silebilirim. Bunu diğer şekilde de yapabilirdik. Direkt olarak Eleven Labs'ten indirdiğimiz sesle de yapabilirdik.
Ama pratik olsun diye bu şekilde yaptık. Evet, sesimizi ayırdık. Burada direkt olarak cevabımız verilmiş olacak arkadaşlar. Ve videomu da şu şekilde kısaltıyorum. İlk cevabımız neydi? Hemen ChatGPT'ye dönüyorum. Jüpiter. Dolayısıyla hemen şuraya bir Jüpiter yazısı ekleyeceğim. Şöyle herhangi bir metni ekleyerek buraya Jüpiter yazacağım arkadaşlar. Evet, bu bile bizim için yeterli. Şimdi gerekli animasyon ayarlarını yapacağım. Hemen buradan animasyon bölümünden karakterimin ekrandan yok olacağı animasyonu seçeceğim. Out kısmına geldim ve buradan slide down animasyonunu seçtim arkadaşlar. Ne olacak? Karakterim buradan soruyu sorduktan sonra bu şekilde yok olacak. Ama nerede kaybolmasını istiyorum? Şu bölümlerde. Yani tam soruyu sorarken kaybolmasını istemiyorum. O yüzden hemen bu duration kısmını birazcık kısabilirim. Buraya ise, yani geri sayım bölümüne ise bir saat ses efekti eklemem gerekecek. Sound Effects bölümüne clock yazdığınızda, yani saatin İngilizcesini yazdığınızda burada birçok efekt göreceksiniz. Ben buradaki efekti seçeceğim arkadaşlar. Bu bizim için yeterli ve hemen yukarıdaki görselime göre, yani geri sayım bölümünün bitiş ve başlangıcına göre bu saati ayarlayacağım. Ve hemen ardından da cevabım gelecek. Bu sırada karakterimin ve geri sayım bölümünün arasına bir geçiş ekleyebilirim. Tabii ki yumuşak bir geçiş olması bizim için daha iyi olur. Ben şuradan herhangi bir geçiş efektini ekledim arkadaşlar. Ve şimdi sıfırdan izleyelim.
Which planet is the largest in the solar system? Jupiter.
Evet arkadaşlar, toplamda on soruluk bir quiz hazırlamıştık. Quizimizin diğer sorularını ise bunun devamına aynı teknikle ekleyerek devam edebiliriz. Zaten ilk bölüm biraz zor olacaktır. Daha sonrakiler otomatik olarak yapabileceğiniz bölümler. Çünkü hazır olacak. Ben bugün size bunu örnek olarak gösterdim. Sizler bunu geliştirerek daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.